Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi nasılsınız?
Sağ olun. Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk. Bugün arkadaşlar Edirne Uzunköprü Kırkava köyündeyiz. Caner abimizin işletmesine geldik. Size hayvancılık üzerine, aile işletmesi üzerine elimizden geldiğince bilgiler vermeye çalışacağız. Bakalım abi, öncelikle ne hayvanların vardı senin? Besi işi mi yapıyordun, süt işi mi yapıyordun?
İşletmemiz şu anda simental ırkı
Evet.
etçi sığır yetiştiriyoruz. Damızlık sığır.
Simental, etçi,
Simental, etçi ırk yetiştiriyoruz.
kapalı alan mıydı?
Kapalı alanda kışın bakıyoruz. Mera hayvancılığı yapıyoruz.
Mera hayvancılığı yapıyorsunuz.
Evet, yazın bunlar merada yayılıyor. Kışın işte böyle yarı kapalı olarak bakıyoruz. Yazın merada otluyorlar. Kışın buzağılama dönemleri oluyor.
Evet.
Buzağları büyüdükten sonra da meraya çıkıyorlar hep birlikte. Bunlar simental ırkı aslında yarı yarıya süt, yarı yarıya et verimi eşit. %50 %50 kombine bir ırk. Bunlar mera hayvancılığında çok başarılı bir ırk. Ama sütte biraz geriler. Yani sütçülük yapan işletmecilerimiz Holstein'i, sürekli kapalı olanlar muhakkak Holstein tercih etmeliler. Ama mera hayvancılığında kesinlikle simental tercih etmelerini öneririz.
Herhangi bir sağlıksal böyle genetik bir sorunla karşılaşıyor musunuz simentelde, merada? Mesela ayak problemi ya da mastis
Meraya çıkan hayvanlarda kesinlikle bağışıklık sistemleri çok yüksek olur ve bunların da bağışıklık sistemleri tırnak hastalığı hiç olmaz meraya çıkmada ve bağışıklık sistemleri çok iyi olur.
hiç olmaz. Süper.
Organik süt az olur ama organik ve kaliteli sütleri olur. Mera hayvancılığının özelliği o bağışıklık sistemini kesinlikle
Kaç saat merada kalıyor hayvanlar?
merada yazın gün boyu merada kalırlar.
Gün boyu.
Gün boyu. Yazın 3 ayda Nisan, Mayıs, Haziran'da neredeyse yemlemeyi sıfıra kadar indirebiliyoruz.
Çok güzel bir bilgi arkadaşlar.
Ondan sonra ot mera kurudukça desteklemeye başlıyoruz. Destekleme yükseltiyoruz. Kışın tamamen kapatıyoruz.
Kışın kaç tane sağmal hayvanınız, inek var?
Kışın meraya salmıyoruz. Sağmal hayvanımız şu anda 20 tane sağmal ineğimiz var.
Şöyle arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ve yukarıda da ahırımız mevcut.
Evet.
Yukarıda da ineklerimiz var.
Buzağlar şu anda soğuk olduğundan dolayı buzağlar kapalı alanda. Ondan sonra yarı açığa çıkarıyoruz. Aşama aşama büyüdükçe.
Buzak kaç tane işletmemizde mevcut?
Şu anda 15 tane doğurdu. 15 tane buzağımız var.
Kaç aya kadar bakıyorsunuz buzakları?
Buzağlara en asgarisi 4 ay, 5 ay, 6 aydan sonra satıyoruz. Erkekleri, dişileri sürüye dahil ediyoruz.
Yani işletmeyi hep büyütmeyi hedefliyorsunuz anladığım kadarıyla o zaman.
Evet, tabii dişi damızlık isteyen çiftçilerimize de dişi buzağı satıyoruz. Ama 4 aydan sonra.
4 aydan sonra.
4 aya kadar satmıyoruz.
Yani şu an bir Edirne'den bir müşteri gelse inek de satıyor musunuz? İnek satışınız mevcut mu? Sadece buzak mı satıyorsunuz?
O zamanki kapasitemize göre eğer kapasitenin üstünde sayı artıyorsa satıyoruz. İnek de satabiliyoruz ama kesimlik inek satıyoruz. Genç hayvan satmıyoruz.
Genelde genç hayvan satmıyorsunuz.
Evet.
Peki bu işe nasıl başladınız?
Bu işe nasıl başladık? 5. yıldır Edirne'deyiz. Daha öncesinde Anadolu'dan geldik. Orada da hayvancılık yapıyorduk. Ama burada da bu işe devam ettirdik.
Edirne'ye gelme sebebiniz nedir peki bu bölgenin hayvancılık üzerine? Yani bir değişik bir hayat hikayemiz var. Bir o konuda da bir bağlantı alabilir miyiz? Nelerden?
Yani
Nasıl geldiniz? Mesela Edirne'ye niye geldiniz? Mesela Edirne seçme şeyi nedir?
Edirne'nin İstanbul'a yakın olması sebebiyle tabii tarımsal alanın verimli olması nedeniyle yem bulma imkanı burada daha geniş.
İstanbul'a çok, evet, çok güzel.
Anadolu'daki kışın uzun sürmesi tabii ki bu işi orada da merada iyidir ama iş alternatifi az olduğu için herkes hayvancılık yapıyor.
Orada mera daha iyidir. Anadolu'nun da anladım.
Tarım verimsiz olduğu için yem bulmada sıkıntı çekiyoruz.
Hmm.
Pazarda sıkıntı çekiyoruz. Onun için Trakya'yı daha avantajlı diye değerlendirdik. O amaçla seçtik bu bölgeyi.
Yani yeni başlayacak arkadaşlar için öneriniz direkt bu bölgede olabilir mi sizin de?
İstanbul'a yakın, evet. Tabii ki yani bu Trakya bölgesinde tarımın kuvvetli olduğu yerlerde hayvancılığında daha ileri seviyede olması gerekiyor. Böyle bir olumlu yön görüyoruz. Biz de burada 4. 5. yılımızdır. Sürekli periyodumuzun yükseldiğini gördük. Hayvancılığa başlayacak arkadaşlarımız başlasınlar. Bu yani insanoğlu var olduğu sürece kesinlikle et ihtiyacı olacaktır.
Kesinlikle.
Ülkemizde de gençler bu işe yönelmiyorlar. Amacımız gençleri bu işe yöneltmek.
İnşallah, inşallah. Peki mutlu musunuz bu işten? Yani gelir olarak mutlu musunuz?
Gelir olarak Türkiye'deki tarım ve hayvancılık politikası yıllar yılı istediğimiz bir ekonomik ve tarım politikası yoktur.
Hı hı.
O konuda müzdaripiz. Her gelen hükümette bu işe bir çözüm bulmamıştır. Dışarı kaynaklı bir ekonomi takip etmişlerdir. Halbuki Türkiye'de bu coğrafyada kesinlikle hayvanın yemi de kendi de burada olmalıdır. Dışarıdan hayvan ithal etmek Türkiye için utanç verici bir durumdur bana göre.
Evet arkadaşlar, yani güzel bir bilgiler tekrar aldık. Bu hayvancılıktaki en zorlandığınız konu nedir? Yani hayvan hastalığı mı? Yani yoksa 365 günde çalışmak mı zor? Yani zorluk yeni başlayacak insanlar için bu konuya da bir değinebilirsek.
Hayvancılığın en zor tarafı tabii ki 365 gün başında olmaktır. İşte sosyal hayatı biraz kısıtlıyor. Öyle bir zorluğu var. Öbür türlü çok zevkli bir iştir. Kesinlikle kimseyi aç bırakmaz. Garanti bir iştir. Orada
Yani bu işi yapan insan aç kalmaz kesinlikle diyorsunuz.
bu işi yapan insan kesinlikle aç kalmaz. Kimseye muhtaç olmaz. Bu kesinlikle bir severek yapılması gereken bir iş muhakkak.
Severek yapılması gereken bir iş, değil mi?
Zaten işin içine giren bunu sever. Bu hayvanın öyle bir
<laughs> Şey var. Bir de simental ırkı da kendisinin dış görünüş olarak da daha bir güzel geliyor gerçekten.
sevgisi var. Bunun sevgisini alan bir Simental ırkı tabii ki böyle fiziki görünümüyle çok sevimli bir ırktır. Eti çok verimlidir. Bağışıklık sistemi kesinlikle çok güçlüdür. Doğum kolaylığı vardır. Doğum kolaylığı diğer ırklara göre daha iyidir. Yavru ana rahminde simentalınki daha küçük olur. Doğduktan bir ay sonra çok hızlı bir büyüme yapar.
Peki sizin senede bir yavru alabiliyor musunuz bu mera hayvancılıkta?
Senede mera hayvancılığında senede bir yavru alma ihtimali bugün Türkiye genellemesinde tahmin ediyorum. Senede bir yavru %100 alınmaz. Ama almak gerekiyor.
Hı hı.
Çok dengeli baktığın zaman alabilirsin.
Sizin oranınız nasıl peki bu konuda?
Çok bizim oranımız %95 alıyoruz.
%95 alıyorsunuz. Süper.
Yani eğer hayvan birinci yılda doğmadıysa artı 3 ay sonra doğuruyor yani.
Anladım.
İkinci yıla sarkma olmuyor. Burada olmuyor.
Anladım. Bu önemli bir şey arkadaşlar. İşletmenin devamlılığı için yani en geç dediği gibi 15 ayda bir yavru alman gerekiyor.
Bu anormal olanı, yani bir yılda almak lazım.
Evet, esas bir yılda alabilirsen
Bunu da bakım periyoduna çok önem vermek gerekir. Üremede kesinlikle bakım periyodu. Damızlık ineği çok yağlı baktığın zaman da tutacak anlamına gelmez. Çok aşırı besi, dengesiz besi de üremeyi geciktirir. Doğumdan sonra azar azar yükselteceksiniz.
rasyonu yavaş yavaş yükselteceksiniz arkadaşlar.
Evet.
Daha sonra tekrar
Tabii biz meraya çıktığımız için mera çok iyi bir doğal dengedir. Meraya çıktığı zaman hayvan o sistemini kuruyor. Hemen normal bir bakımla bir ay yeşil ot otladığı zaman otomatik olarak kızgınlığa geliyor, gebe kalıyor hayvanlar.
Böyle bir buzaklarımıza da bakalım arkadaşlar. Buzaklarda önem noktası ne, konulara dikkat etmemiz gerekiyor? Hani aşılar hakkında da bir bilgi alalım şimdi sizler için.
Öncelikle aşılama durumunda önce yavru hayata başladığı zaman en sık karşılaşacağımız en büyük problem buzağı ishalleri. Buzağı ishallerini önlemek için anneye aşılama yapmak lazım.
Annenin aşılaması önemli arkadaşlar.
Annenin aşılanması lazım buzağı ishali için.
Gebeyken anneye aşılama yapılması gerekiyor.
Ona takiben de yine eğer onu yapmıyorsa da buzağı doğurur doğurmaz bir ishali önlemek için aşı yapmak gerekir ama ben de deneyimlerimde annenin aşılanmasında çok fayda gördüm. Her yıl periyodik olarak aşılıyoruz. Çok verim aldım. Buzağı ishalinden dolayı ölümlerimiz yok denebilecek kadar az aşılamayı takip ettiğimiz sürece.
Çok güzel, maşallah diyelim arkadaşlar bu arada. Buzakları görebilir miyiz?
Evet.
Şöyle geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de buzakların olduğu bölüme geldik.
Şimdi bu buzağlarımız bunlar. Hemen burada bir haftalıkta var. Bir haftalıktan 2 aya kadar buzağlarımız var. 2 aylık olanlar ilerideler. Buzağlarda dikkat etmemiz gereken ilk şey ishal, buzağı ishalleri. Buzağı ishallerini dediğim gibi annelerine aşılayarak önce korumaya almak lazım. Sonra da doğumdan sonraki ishallerde doğru bir müdahale ederek buzağı ölümlerinin önüne geçmek lazım. Bizim buzağlarımız simental gördüğünüz gibi.
Hepsi maşallah var.
Bunların bakımlarında ben biberonla değil annelerini emziriyorum.
Ne kadar emerse mi?
Ne kadar emerse değil, bunu da ilk ağız sütünü buzağının doyana kadar emziriyoruz. Birinci ağız sütünü ilk emdikleri zaman doyana kadar buzağı emdirip ondan sonra ikinci, üçüncü günleri azaltarak daha sonra da buzağı büyüdükçe sütünü artırarak en az 4 ay anne sütü emziriyoruz.
Evet. En az 4 ay.
En az 4 ay anne sütü emziriyoruz. Buzağlardan kalan fazlasını alıyoruz. Onun için sütçülük değil, damızlık yetiştiriciliği yapıyoruz.
Şöyle önlerinde yemleri de var arkadaşlar.
Tabii bunlara başlangıç yemiyle başlıyoruz ve ot.
Buzağı başlangıç yemi.
Ve önlerinde ot, altları da kuru gördüğümüz gibi arkadaşlar.
Başlangıç yemi yalama taşı ve otla bakıyoruz. Başlıyoruz. Büyüdükçe yemlerini artırıyoruz. Bunların yemi başlangıç yemi. Onlara artık başladık. 2 aydan sonra büyütme yemi vermeye başladık.
Buzağların erkeklerini kaç ay olunca satıyordunuz?
5 ay 6 ay olunca en az, yani en erken 4 ay. 4 ay süt veriyoruz.
En erken 4 ay. Günümüzde şu an en düşük simental 4 aylık bir buzak kaç para? 4 aylık erkek bir simental buzak.
Yeni doğan yavrular 40 bin liradan başlar.
Yeni doğan bir buzak 40 bin.
Yeni doğanlar, tabii kaliteli, safkan, simental olan yavrular 40 bin liradan başlar. 4 aylıklar 60 bin lira, erkek olanlar 60 bin liradan aşağı buzağı.
Arkadaşlar yeni başlayacak insanlar merak ediyordu. Bu soruyu da direkt birebir ağızdan öğrenmiş olduk sizler için. Şöyle 4 aydan başlıyor ve 5-6 aya kadar erkek buzağlar bakılıp sahiplendiriliyormuş burada. Dişiler de damızlık olarak sürüye katılmaya devam ediyor. Anneleri yaşlanınca onlar kesime veriliyor. Şimdi bu buzak diğerlerinden farklı renkte, farklı yapıda ve şurada da içeride de bir tane farklı bir daha koyu kırmızı. Bunun farklılığı nedir? Bu da simental bir ırk mı? Nedir bu?
Bunlar merakından dolayı biz tabii damızlık yetiştiricisi olduğumuz için bazı ırkları da deniyoruz. Simentalla melezlemesi nasıl oluyor diye. Burada da Hereford ırkı denedik. Çok başarılı, etçi bir ırk. Sütü düşük ama yağ oranı çok yüksek bir ırk olmasıyla beraber çok bağışıklığı güçlü, mera hayvancılığına çok uygun, tam etçi bir ırk, Hereford ırkı. İki tane denedik. Bunlar da dişi oldular ikisi de. Kısmet olursa düve olarak sürümüze katmayı düşünüyoruz.
O güzel. <laughs> Güzel. Güzel. Ne kadar güzel. Şansınıza dişi de olmuş.
Evet, simentala hem fiziki olarak çok benziyor, renk olarak uyuşuyor. Onun için denedik. Bazen şavrele deniyoruz bir iki tane. Holstein denedik melezini.
Hı hı.
Süt verimini artıracak mı diye.
Ne oldu peki? Melezemede
Düve aşamasındalar. Şimdi
daha süt verimi gerçekleşmedi.
diğer bölümde onlara da bakacağız.
Ama. Şimdi arkadaşlar düve bölümüne de geçiyoruz.
Evet.
Şimdi de arkadaşlar düve bölümüne geldik. İlk başta gördüğümüz gibi ineklerimiz içeride, buzaklarımız mevcuttu. Şimdi de inek adaylarımız, yani bunlar gebelik var mı bunda?
Bunlar boş düveler. Gebelere birazdan geçeceğiz. Burada da yine farklı ırkları denedik tohumlarını. Burada da Holstein'ı denedik. Bakacağız süt verimini artırıyor mu?
Bir akbaş hoştanımız var burada.
Burada hoş simental Holstein melezi var. Bir tane de limuzin var.
Limuzin.
Melezi. Limuzini de göstereyim.
Şöyle. Şöyle kırmızı olan da arkadaşlar limuzin. Bu da ete yatkın bir hayvan.
Burada da yine simentala çok yakın bir etçi ırkımız limuzin melezi düvemiz var. Böyle birer tane farklı ırkları da deniyoruz. Verimleri hangisi yüksek olursa takip ediyoruz. Ona göre işletmede artırmayı düşünüyoruz.
Peki toplam kapasite nedir işletmenin kapasitesi?
İşletmemizin kapasitesi toplamda 50 tane büyük, yaklaşık 30 tane de buzağı oluyor yıl içerisinde. 80 ile 50 arasında yıl içinde değişebiliyor.
Yeni başlayacak bir insana kaç hayvanla başlamasını önerirsiniz?
Hayvancılığa yeni başlayan arkadaşlarımız kesinlikle küçük sayıda başlayıp kendilerinden büyüterek küçük işletme kurmalarından yanayız. Deneyerek, tecrübe edinerek azar azar yükseltmeleri daha avantajlı diye düşünüyorum ben.
Yani mera hayvancılığında siz yeme de çok yüksek fiyatlar vermediğiniz için, az hatta harcama yaptığınız için tamamen emek işiyle
Evet, yani mera hayvancılığında boş bulunan alanlardan faydalanma adına tabii ki bu işin mera hayvancılığı bilinçli yapılarak çok başarılı olur. Ama meraya salıp hayvanı aç bırakacaksanız o işi hiç yapmayın.
ülkemizde kısıtlı.
Görüyoruz arkadaşlar meraya salıyor, aç bırakıyor. Bu sefer hiç verim alamıyor. Hayvanları telef ediyorlar. Onu
Şu an hayvanların hepsinin kondisyonu gayet iyi. Gördüğümüz kadarıyla hiç zayıf hayvan görmedik. Şu an dışarıdakileri arkadaşlar siz de görüyorsunuz zaten. Gayet güzel hayvanlar. İçeride de bir bu kadar inek var arkadaşlar. İçerisi biraz daha ışık düşük diye çekmedik. Ama bir bu kadar da ineğimiz mevcut. Hayvanların bir kısmında boynuz var, bir kısmında boynuz yok. Bunun sebebi nedir peki?
Merada oldukları için boynuzlarını yakmadık hiç. Doğal olarak kendilerini yabanilere karşı koruma gereği duyuyoruz. Yakma taraftarı değilim ama orijinal olarak boynuzsuz tohumları deniyoruz.
Bunların hepsi orijinalden kabak oluyor o zaman.
Evet.
Arkadaşlar,
Kabak dediğimiz boynuzsuz orijinal ırk bunlar. Bunlarla tohumu böyle kullanarak değiştirmeyi düşünüyoruz şimdi.
yeni başlayacak insanlar için ortalama bir simental Düve fiyatı da alabilir miyiz? Buradan bir hayvan satın alsa kaç paradır ortalama bir simental gebe düve?
Gebe düve 120 bin lira civarındadır. Kaliteli bir gebe düve. Onları da yandaki ahırda şimdi göreceğiz gebeleri.
Şöyle geçelim arkadaşlar oraya da. Bunlar 4 aylık buzaklar mı?
Bunlar da 4 aylık, işte ikisi Hereford melezi, bir tanesi Simental. 4 aylık düveler artık geçecekler diğer padoka. Buraya yeni doğuran yavruları bırakacağız. Gebe düvelerimiz burada.
Şöyle baştan başlayabilirsiniz çekime siz de.
Şuradan itibaren gebe düveler.
Bunlar buradan başlıyor.
Buradan gebe düvelerimiz.
Arkadaşlar böyle çatısının hayvanın simental ırkı geniş hayvan, etli hayvan gördüğünüz gibi. Eti üzerinde zaten. Hoştan düşündünüz mü komple bakmayı, yoksa sadece simental, yani neden simental bakıyorsunuz? Sırf merada uygun olduğu için mi?
Meraya uygun olduğu için simental bakıyoruz ama asıl bakma sebebimiz etçi bir ırk olduğu için bu ırkı devam ettirebilmek. Trakya'da simental pek yok. Holstein zaten herkes Holstein sakladığı için farklı bir ırkı da bölgede bulundurmak adına, daha rahat pazar bulma adına simentalı tercih ettim ben.
Evet.
Simentalın süt oranı düşük olsa da süt kalitesi yüksektir. Yağ oranı yüksek, kaliteli bir sütü vardır. Onun için ben simental tercih ettim. Simental bakıyorum.
En yüksek kaç kilo süt alıyor biliyorsunuz simental ırkından? Sizin şu an bu,
Süt alabilmek biraz da beslemeye bağlı olan bir şey. Ben yazın meraya çıktığım için çok yüksek bir besi yapmıyorum. Orta halli bir besi yapıyorum. Tam besi de 30 kiloya kadar veriyorlar bu hayvanlar.
yani o simental 30 litreye kadar süt veriyor.
Evet. Benim aldığım yükseği 20 kilo süt ama bunların verdiğimiz çiftliklerde 30 kilo süt veren düvelerimizi gördük. İkinci doğumlarında 30 kilo süt veriyor.
Şöyle, bunlar hepsi gebe düve mi?
Bunlar doğurdu, ikisi doğurdu zaten. Onlar da gebe. Hepsi gebe. Şu ikisi doğurdu, diğerleri.
Yakın gebe var mı aralarında hiç?
Yakın gebe tabi bunlar mesela şu en yakın olan şu.
Ne kadar tahmini kaldı bunun?
Tahmini 15 günü var.
Şimdi bir de bilgilendirmek için gebeliğinin yakınlaştığını, doğumun yaklaştığını nasıl anlıyorsunuz? Bunun belirtilerini bahsederseniz.
Gebeliğin yaklaştığının en büyük göstergesi memelerin dolması, büyümesidir. Simentallerde çok belirgin olmaz. Holstein'larda daha belirgin olur. Ama şu Kısımların çökmesi gebeliğin sonlarına girdiği anlamına gelir. Şu çökük, şu kısım tabii.
Sağım dedikleri yerin çökmesi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz,
Kalça tamamen kırıldığı zaman 24 saat içinde doğacak anlamına gelir. Başlamış çökmeye, en yakın doğumu olan düvemiz bu. Yaklaşık 10 gün içinde, bir hafta 10 gün içinde doğurması gerekir. Fiziki görünümüne göre.
İnşallah Allah'ın izniyle kurtarır kendini o da. Peki boğa mı kullanıyorsunuz yoksa veteriner tohumlaması mı yapıyorsunuz işletmede?
Bir yıl boğa kullandım burada. Öbür dönemlerde tohumlama yaptım. Bunun boğa kullanmadaki avantaj, boğa üremeyi kesinlikle hızlandırıyor. Döl tutma şansı boğada çok yüksek. Kesinlikle tohumlamaya göre %65 daha yüksek.
Çok yüksek bir oran arkadaşlar. Neden vazgeçtiniz?
Fakat neden vazgeçtim? Boğanın olumsuzluğu da rahim iltihapları, brusella gibi hastalıkları bulaştırma özelliği var. Onun için tohumlamayı tercih ettim.
Yani güzel, çok güzel bir bilgi daha aldık arkadaşlar.
Kesinlikle boğa kullanacak arkadaşlar, kullanan arkadaşlar yavru atan hayvanları boğaya çekmeyip suni tohumlama yapsınlar. Sürüde kullandıkları boğalara, yani yavru eşini atmayan, rahim iltihabı, doğumdan sonra iltihaplı bir hastalık geçiren hayvanlara sürüdeki boğayı kullanmasınlar. Onlar o inekleri tohumlama yapsınlar.
Son olarak toparlamak gerekirse yeni başlayacaklara öneriniz, uzak durması gereken, şu hataya düşmesin dediğiniz konular varsa bugün videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar, bugünlük videomuzu. Son olarak son cümlelerinizi alalım.
Yeni başlayacak arkadaşlar adım adım başlasınlar. Kesinlikle bir bilene danışsınlar. Ama tecrübe ederek öğrenilecek bir iştir hayvancılık. Usanmasınlar. Her işte olduğu gibi sıkıntılı dönemleri vardır. O zorluklara katlandıktan sonra rahatlıkla yapabilirler. Tarımsal bölgelerin yakınlarında hayvan işletmesi kursunlar. Yem alanlarına uzak olmasınlar. Ulaşım olarak tarım bölgelerinin yakınında hayvancılık sistemlerini kursunlar.
Çünkü yem maliyeti ucuzlayacak otomatikmen.
Yani yem bulma bu işte en önemli şey yem bulmadır. Yem bulmada tarım alanlarının yakınlarındaki yerleşim yerlerini seçsinler. Eğer kendi yerlerinde yapmayacaklarsa. Severek yapsınlar.
Tarlanız var mı bu arada sizin? Burada kendi yeminizi kendiniz üretiyor musunuz?
Kendi yemimizi ben kendim üretmiyorum. Hepsini hazır alıyorum. Çok küçük ölçekte tarlamız var.
Yine de bu işte
tarım yaptığımız sayılmaz.
Yani tarlan olmadan da bu iş yapılır mı diye
Tarlam olmadan da bu iş yapılır. Meraya çıkıyorum. Tarlam yok ama tarla döneminde biz 3 ay sıfır yemle bakıyoruz.
işte bunu da bir nevi merakla bekleyen arkadaşlar vardı. Bu sorunun da cevabını almış oldular arkadaşlar. Bize kapılarını açtığın için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar videomuz. Kanala yorum ve beğeni atarak destek olursanız çok mutlu oluruz. Söylemek istediğiniz bir şey varsa sizden alalım. Videoyu kapatıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz işletmemize.
Çok sağ olun.
Bu işe genç arkadaşlarımız başlasınlar. Bu bölgeye yakın olan arkadaşların da başlama merakı varsa yardımcı olmaya hazırız. Damızlık, simental ırkı hayvan istiyorlarsa temin ederiz. Bilgi, tecrübe konusunda da yardımcı oluruz. Bekliyoruz sizi.
Edirne Uzunköprü Kırkavak.
Edirne Uzunköprü Kırkkavak köyündeyiz.
Caner Bey, soyadınız neydi?
Caner Cengiz.
Caner Cengiz abimize ulaşabilirler. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.